Arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün yine evimize son hız devam ediyoruz. Bugün evimizi süsleyeceğim. O yüzden bu arada arkadaşlar, önceki videolarımı izlemeyenler varsa kanalımdan izleyebilirler. O zaman haydi başlayalım. Ama öncelikle bir şey yapmam lazım. Evet, tamam, yaptım arkadaşlar. Şimdi çıkalım bakalım evimizden. Önceki videoda buraya fener ve tuzak kurmuştuk. Bir de buraya havai fişeği düzgün kullanmak için işte bunu yapmıştık. O zaman arkadaşlar, bu arada ev çok sade duruyor. Ben şuralara süsleme yapacağım o zaman. Hemen ne süslemesi yapsam? Hemen bakıyorum. Süslemeler ne varmış? Ay. Sürekli ne oluyor ya? Acaba evimizin önüne çiftlik mi yapsak? Aynen öyle yapalım. Ya da evimizin önüne kedi koyalım ki creeperlar gelmesin. Bence çok mantıklı. Tamam. O zaman şuraya seni istemiyorum. Ben haberin olsun. Ha, sen de mi geldin? İyi, hadi geçin şuraya. Gel buraya. Kaçıyor ya. Her neyse, sen orada dur. Bir saniye arkadaşlar, oyunum dondu yine. Şimdi gel bakalım kedi. Ya ne yaptınız? Ben çiftleşmeyin demiştim ya. Çok kötü oldu bu. Her neyse arkadaşlar. Seni öldüreceğim. Şaka. Tamam, kedilerimiz geldi. O zaman bir de gökyüzüne fırlatacağım. Arkadaşlar, bu arada aklımda bir fikir var. Hemen şuraya uygulayayım onu. Bilmeyenler varsa size de öğretebilirim bunu. Çok çok kaliteli bir şey. Canavarlar doğmuyor evimizde bu şekilde. Önce şundan aldım. Bir saniye, şunları bir envanterime koyayım.
Evet, merdiven aldım. Şimdi taş kısmından da şunu aldım. Evet. Şimdi şuradan da bunu aldım. Bir saniye, şunu da yapayım. Evet. Şuna ihtiyacım var. Bir tane de şundan lazım. Neredeydi o? Heh, burada. Ay. Evet, bu lazım. Hemen şuraya kuruyorum. Burada tuzağı bozmak istiyorum, gelmesin. Çünkü çok boş bir şey duruyor burada. Boş boş duruyor. Sevmedim o yüzden tuzağı. Evet, önce koy. Şunu çimenleri geri koydum. Evet, şimdi şuraya kuruyorum. Ay, ne yaptım ben az önce? Her neyse. Hemen arkadaşlar önce şu şekilde yapıyoruz. Bunları böyle koyuyoruz. Ortaya bunu koyuyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4 tane bundan koyuyoruz. Şimdi bunu koyuyoruz ve üstüne bunu koyuyoruz. Şimdi bunları yerleştiriyorum. Evet, koydum. Şimdi şöyle yaptım. Şimdi bakın arkadaşlar. Yanına gittiğimizde yanıyor. Çok güzel oldu bu. Şimdi eşyalarımızı geri alayım. Diyoruz. Allah bir şey. Ben bir şey fark ettim. Şurada bir şey var. Nedenini öğrenmem lazım. Hemen bakayım. Ha tamam. Bilinik bir şey. Evimize Nether portalı yapacağımızı söylemiştim. O zaman boş bir yer bulup Nether portalı koyalım evimize. Yanlış blok koymuşum. Bu arada arkadaşlar evimizin şurasına mı yapsak acaba Nether portalını diyeceğim de. Sen burada ne yapıyorsun? Benden saklanacağını mı sandın acaba? Git bakalım. Ne yapıyorsun? Oo, bundan bakır ne alaka? Şunları bir at. Bir saniye attım. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz kıyafetimi değiştirdim. Bir saniye arkadaşlar. Hemen öncelikle uçuyoruz. Aklımda çok iyi bir plan var.
Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Elytra'yla zıplama tuşuna bastığımız zaman fazla uçtum galiba. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim çünkü. Bu arada yakında hayatta kalma oynamamı istiyorsanız bildirimleri açın bak. Zil tuşunu açarsanız mesela örnek vereyim, şu kedi bildirimleri açtı. Ben yeni video yolladığım zaman hemen ding ses geliyor. Yeni videodan ilk siz haberdar oluyorsunuz bu şekilde. Oo, portal. Çok güzelmiş. Her neyse, evimin içini süsleyeceğim. Köpeğim acıkmış duruyor. Hemen onu beslemeliyim. Nerede? Mama nerede? Aa, mama nereye gitti? Bir saniye. Tekrardan koyayım o zaman. Opsi, benim köpeğim bunları sevmez. Benim köpeğim çiğ yemeye layık değil. Al sana et. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı okuyorum, okumuyorsun deyip geçmeyin. Arkadaşlar ben zırhıma büyü basmaya karar verdim. O zaman ne büyüsü basalım acaba? Ama öncelikle küçük bir işimiz var. Hemen. Evimizde örs vardı zaten, doğru. Örse ihtiyacım yok. O zaman şuradan bir tane büyü kitabı alayım. En sevdiğim şey örsle bir şeylere büyü basmak. Ha, ne oluyor? Şu şeye bir büyü basmalıyım. Girdap 2, girdap 3. Evet, girdap 3. Hemen şuraya giriyorum. Girdap 3 bastım. Bu dışarıda işe yaramıyor olabilir. İsterseniz göstereyim. Bir suya gireyim. Bir saniye arkadaşlar, oyunum dondu. Bazen oyunum donduğu için özür dilerim. Bakın bu şu işe yarıyor. Yahoo! Yuhuu! Bu mızrağı kullanıyor. Bayılıyorum. Evimizin çatısına çıkacağım. Çatıdan daha yükseğe uçtum.
Bir saniye arkadaşlar, oyunum dondu. Şöyle. Evet, bir saniye arkadaşlar. Şuradaki basamağa basacaksın, evine gidip bastım. Tekrar. Tamam. Evet arkadaşlar, düzen. Tamam arkadaşlar, şimdi burada akşam oluyor. Birazdan uyku vakti gelecek. O zamana kadar evimizin balkonunu genişletelim bence. Buldum, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Evimizin önüne kırmızı halı sereceğiz. Arkadaşlar kırmızı halıyı koydum ama bir saniye arkadaşlar. Oyunum dondu. Heh, tamam, geldik. Evet, evimiz çok güzel oldu. O zaman biz de uyumaya geçelim. Hemen uyumalıyım. Çılıp. Çok uykum vardı. Sabah oldu da dışarıdan zombi sesleri geliyor. Baby, baby, baby zombi gelmiş galiba. Baby zombi öldü galiba. Bir saniye. Şurada kurt var. Ha. İşte bu çok tatlı bir kurt. O, bu çok sinirli bir kurtmuş. Neyse, biz evimizdeki kurtta kalalım. Sen ise... Sen tatlı bir kurtsun. Peşimden gel. Seni etle besleyeceğim. Gel yanıma. Gel peşimden. İyi, o zaman biz de şöyle yaparız arkadaşlar. Ya da bir şey yapmayalım. Arkadaşlar buldum. Evimizin önüne şundan yapacağım. Bundan koyacağım. Çok güzel bir süsleme olur. Ama biraz önü dolu oldu galiba. Biraz burayı genişleteyim ben yakında. Bunlar çok güzel. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim bu arada bu yaprak hakkında. Hemen şuradan ne alacağımı göstereyim mi?
Bir saniye. Bulamadığım için şöyle yapmalıyım. Evet, tekte. Şunu da atayım. Heh. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu yaprak çok garip bir şey. Göstereceğim size. İzleyin ve şok olacaksınız. Bir tane. Hayır. Evet, üstüne tüy atacağım. Evet, atayım mı? Ben atamıyorum. En iyisi şöyle atmak. Evet, tüyü taşımıyor. Bir tane tüyü bile taşıyamıyor. Ama arkadaşlar bir tane bir saniye, yanlış oldu. Örsü kırabiliyor. Nereye örs koydum ben? Bu arada arkadaşlar artık videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum ve bay bay.